Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle uzun zamandır beklettiğim, bir önceki videolarımda spoiler vererek yurt dışından yaptığım, daha doğrusu ben yapmadım, erkek arkadaşıma, daha doğrusu eşime aldırdığım ürünler var burada. Kendisi Almanya'da yaşıyor ve oradan, oradaki Sephora'lardan aldığım ürünler var. Aldırdığım daha doğrusu. Sephora dışında da başka markalardan da aldığım bir ürün, ürün var. Bir de kendim burada Korendi'den e, sipariş ettiğim ürünler var. Hepsini bu başlık altına toplamak istedim. O zaman hazırsanız hemen videoya geçelim.
İlk
Etapta Sephora'dan e, aldırdığım ürünlerden bahsedeceğim. Bu arada son zamanlarda güzel haberler alıyorum. Ben kendim şahsen almadım ama e, birkaç YouTuber arkadaşımdan duyduğuma göre Charlotte Tilbury ülkemize geliyormuş. Siz de takdir edersiniz ki direkt yurt dışı alışverişi denince akla şu anda ilk gelen markalardan biri Charlotte Tilbury, diğeri de Rhode. Rhode şu an sadece Amerika'da satıldığı için inşallah oradan da aldıracağım ürünler var. Ama şimdilik hızlıca başlayalım. Ee, şöyle bir poşetin içerisinde yığınla ürünüm var. Öncelikle ilk elime gelen üründen bahsediyorum. Bu Charlotte Tilbury'nin Airbrush Flawless e, pudrasından aldım. Bunun böyle Facetune etkisi yarattığı söyleniyor. Hiçbir ürünü e, arkadaşlar denemedim. Yani e, tabii ki açtım, baktım ama hiçbir ürünümü e, henüz kullanmadım. Bunu da aslında hani ürünleri şimdilik size bir gösteriyorum. Daha sonra bu ürünlerle birlikte makyaj yapalım istiyorum. Bu arada e, internet sitesinde tabii ki ben kendim e, oradaki renk tonlarına bakarak seçtim. E, ama hani özellikle fondöten ve concealer için biraz koyu renk aldığımı düşünüyorum. Umarım öyle olmaz. Eğer öyleyse de e, M A C'ten ya da bir ara e, bir ara Body Shop'ta da satılıyordu. Bu böyle ürünleri e, renk açıcı e, şeyler satılıyor. Böyle dropslar satılıyor. Olmadı onlardan alacağım en kötü ihtimalle. Şimdi bu pudranın bir açık olanı vardı, bir de medium olanı vardı diye. iki tonda olanı vardı diye hatırlıyorum. Ben sıfır iki medium'unu almışım. Bir saniye, açamadım. Evet. Şöyle ben direkt e, işimi garantiye aldım. Zaten memnun kalırım diye hiç öyle küçük boy falan almadım. Gayet de büyük boy bir e, pudrasından aldım. Dediğim gibi bendeki iki medium rengi Airbrush Flawless e, sabitleyici pudra olarak geçiyor. Birazcık böyle krem rengi gibi, yani hafif renk de veriyor gibi geldi bana. Hani öyle transparan pudralar gibi değil. Ee, hani işte Givenchy'nin aldım en son biliyorsunuz. Huda'nınkini aldım. Onlar böyle hiç renk vermeyen pudralar. Direkt böyle e, gözenekleri gizleyen, hani böyle şey yapan ürünler. Bu birazcık daha sanki e, hafif bir renk veriyor gibi geldi ama emin değilim. Direkt bunu makyajda kullansam daha mantıklı olacak. Diğer ürünüme geçiyorum. Şöyle elime gelen bir ürünle devam edeceğim.
Bu e, Matte Beauty Blush Wand demiş. Yani e, likit allığından aldım. Pillow Talk biliyorsunuz Charlotte Tilbury'nin en e, ikonik renklerinden biri. Zaten bunun dudak kalemi, dudak kalemi ve ruju asıl popüler olandı. Daha sonra bunun allıkları, işte highlighterları, bronzerları falan çıktı. Ben de direkt öncelikle şöyle mat yapıda olan e, evet bu mat diye geçiyor. Bir de bunların parlak olanları var. Pillow Talk orijinal renginin mat versiyonunun allığından aldırdım. Aslında ben kendim gidip seçebilseydim e, hani ikisi arasında direkt gidip parlağından alırdım diye düşünüyorum. Ama ben o sırada erkek arkadaşıma sadece isim olarak söyledim. Pillow Talk e, rengini dedim, rujundan al, allığından al, highlighter'ından al dedim ama adam ne bilsin, standa gittiğinde önüne ilk çıkan Pillow Talk'ı almış. Halbuki bunların farklı versiyonları da var, ben de biliyorum. E, matını almış olsun, yine de kullanılır. E, ama hani ben alsaydım parlak versiyonundan alırdım. Ama işte o nereden bilecek parlak versiyonunu. Bir saniye, bu başka bir ürün. Ve gelelim, bunun farklı fondöten e, özellikte olanları da var. Flawless Filter, Hollywood Flawless Filter diye geçen şöyle bir fondöteninden aldım. Bu böyle e, şeye benzetiliyor. MAC'in Face and Body'si gibi. Daha su bazlı ama e, ince yapılı. Şöyle bir fondöten. Hatta şöyle göstereyim size. Şöyle concealer gibi bir fırçası var ama aslında bu bir fondöten. Ee, Hollywood Filter diye geçince direkt böyle bir ismi de beni cezbetti ama renk tonunu sanıyorum tutturamadığımı düşünüyorum. Ben e, dört medium almışım. Halbuki görüyorsunuz saçlarımı da şu anda açtırdım. E, birazcık daha böyle sarılarını arttırdım. E, evet hani benim cildim tenime göre daha bir tık daha açık. Çünkü sürekli güneş koruyucu vesaire kullandığım için. E, o yüzden bu bana şu anda böyle şişeden baktığımda koyu geliyor. Ama dediğim gibi hiç denemedim, kullanmadım. Eğer baktım olacak gibi değil, fazla koyu geldi, o zaman renk açıcılarla kullanarak tüketeceğim. Çünkü yani bunların şu anki fiyatları epey yüksek. Hani Avrupa'da da yüksek. Sanmayın aa euro ile alındı, o zaman euro bazında alınırsa ucuz. Hayır, Türk parasına çevirseniz de pahalı, euro olarak da pahalı. Bunların güncel fiyatlarını mutlaka aşağıya açıklamalar kutucuğuna yazarım ya da ekrana da koyabilirim. Emin değilim, ikisinden biri. Mutlaka açıklamalar kutucuğumu kontrol edin siz. Ve devam ediyorum. Hı. Fondötenini aldım, pudrasını aldım, concealer'ını almazsam olmazdı tabii ki. Ee, bu Radiant Concealer, yani daha böyle aydınlık efekt veren concealer'ından aldım. Bilin bakalım concealer'ı ne renk aldım? Onu da beş numara aldım. Çünkü orada görsellerde e, Charlotte Tilbury'nin sitesine girerseniz göreceksiniz. E, pek çok mankenin e, cilt tonlarında ve bir sürü alt ton renk olduğu için çok fazla seçenek var. Bizdeki gibi böyle açık, orta, koyu diye gitmiyor.
Bir sürü seçenek var. Sarı alt tonlu, pembe alt tonlu, nötr tonda bir sürü var yani. Oradaki görseldeki mankenin e, cilt tipini kendime yakın hissederek ben seçmiştim aslında. Yani böyle bakıldığında çok koyu görünmüyor ama isim olarak yani beş numara olması beni korkuttu. beş medium hatta. Yani ben hiçbir zaman böyle mediumlara geçmedim. Fair da hiç kullanmadım. Yani o kadar da hani açık renk kullanmadım. Çünkü grilik yapabiliyor. Benim göz altlarımda morluklar var. Kapatmam da gerekiyor aslına bakarsanız. Ki çoğunlukla iki ürün kullanıyorum biliyorsunuz artık. O yüzden de hani dedim ki böyle hem kapatıcılık olsun, bir tık da aydınlık efekt olsun. Böyle baktığımda o kadar koyu durmuyor ama rengi beş medium. Umarım, umarım gerçekten hani koyu durmaz ve çok güzel bir şekilde kapatır. Tek isteğim bu. Ve devam edeceğim. Ee, bu yine klasik Pillow Talk rujlarının şöyle küçük boy lip kitlerinden e, aldırmışım. Hatırlamıyorum ya, o kadar çok ürün sipariş ettim ki aldırmışım. Bu işte ikonik dudak kalemi ve rujuyla birlikte. Tabii ki bunlar mini boy, orijinal boy değil. Şöyle bir boyutlarını da size göstereyim. Hani böyle bu kutu da bakınca aa hani yeterli diyorsunuz ki bu zaten normal boyuna göre çok daha uygun fiyata geliyor. Ama bir dudak kalemleri zaten çok çabuk bitiyor. Yani şu boyda geliyor. Hani bu eğer sizin için yetersiz kalırsa hani almışken büyük boyunu alayım derseniz bir bakın diye gösteriyorum. Ruju oldukça bana küçük geldi. Evet, ruju bana oldukça küçük geldi. Dudak kalemi bu kadar boyutta, ruju bu kadar boyutta. Ee, evet, hani bakıldığı zaman şöyle sonuna kadar açtım. Ruj bitirmek zaten hiç kolay değil biliyorsunuz. Hani yıllarca bir ruju zaten bir sürü elimizin altında, biz kadınlar çok seçeneklerimiz olduğu için yok likit, yok mat, yok gloss, olsu busu şusu, çok seçenek olunca bir ruju bitirmek aslında çok zor. Baktığınız zaman yeterli olabilir gibi geliyor. Ama hani yurt dışından bu kadar parayı veriyorsam bu renkten ille de e, makyaj koleksiyonumda olsun diyorsanız e, ben bir daha eğer kendim gidersem veya bunları bitirip bitirirsem, bilemiyorum biter mi? E, ne kadar böyle bağımlılık yapacağına bağlı olarak değişir. O zaman mutlaka büyük boyunu alırım diye düşünüyorum. Bunları da ayırdım. Ve bunu ben kendim söylemedim bunu da al diye. Kendisi orada herhalde e, makyaj standında e, onunla ilgilenen oradaki bayan önermiş sanıyorum, öyle söyledi. Icon Baby diye bir rengini almış ve aslında bunu tam boy almış. Pillow Talk'un keşke tam boyunu alsaydı. Böyle farklı renklerin asıl seyahat boylarını alsaydı da ben de deneseydim, memnun kalınca büyük boyunu alsaydım. Ama işte e, biliyorsunuz ki erkeklere böyle herhangi bir şeyde sipariş veriyorsunuz. Verdiğinizden ya çok alakasız şeyler alınıyor ya da mutlaka bir şeyler çıkıyor yani. Olsun, buna da şükür. Icon Baby almış. Ee, bu da ben açıkçası Pillow Talk'a benzettim renk tonunu. Ee, bu sanıyorum Mat değil. Daha parlak yapıda. Yani mat yazmıyor üstünde. Şöyle baktığımda da daha saten bir ruj gibi geldi. Maybelline'in bu Lash Sensational'larına birazcık benzettim. Hani yapı olarak. Ama tabii ki hiç sürmedim. Renk olarak biraz Pillow Talk'a benzettim dediğim gibi. Ama o daha mat yapıda. Sanıyorum bu daha parlak yapıda. Bu tam boy olarak almış. Şimdi elimde şeyler bitti. Ee, bütün Charlotte Tilbury ürünlerim bu kadardı. Fondöten, pudra, e, concealer, e, iki tane ruju, dudak kalemi. Yani şu anda benim hani en böyle e, yani Charlotte Tilbury dediğim zaman elimin altında olmasını istediğim en böyle temel ürünleri aldım aslında. Bunlardan memnun kalma doğrultumda ya da kendi renk tonumla alakalı da yanlış sipariş verdiysem de bunu baz alarak farklı ürünlerini sipariş edebilirim. Ya da işte ilerleyen zamanda Beymen'e geleceği söyleniyor, Sephora'ya geleceği söyleniyor. Bakalım elimin altına gelirse tabii ki euro bazında oradan almak mı daha mantıklı, buradan almak mı mantıklı? Çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde üzerine vergiler de eklendiği için hangisi mantıklı gelecekse ona göre hani bundan sonra ürünlerimi alırım. En azından kendi ten rengimi deneye yanıla bulurum diye düşünüyorum. Ve daha sonra işte pakete neler eklemişler onu da göstereyim. Ee, yine seyahat boylar kısmında e, orada satıcı bayan hani eşime önermiş. Laneige'in bu Sleeping Mask, zaten bunlar Türkiye'de de satılıyor. Hani Sephora'larda var. Mini boyunu almış. Ben hiç Laneige daha önce kullanmadım. Hiç kullanmadım. O yüzden benim için aslında iyi olmuş. Ee, hem size de göstermiş olurum. Gerçi birçok YouTuber'da gördüğünüzü biliyorum, eminim. Ama bir de ben kullanayım, bir de benden bu yorumu dinleyin isterim. Bunu alırken de yanına şöyle mavi olanını eklemişler. Şöyle iki tane tester boy eklemişler. Bunlara da bir birlikte bakarız. Bir de son zamanlarda gerçekten saç konusunda inanılmaz popüler olan bir marka var. Olaplex markasının No üç olan e, saç bakım ürünü. Bu duştan önce kullanılan bir krem. Tabii ki bu mini boy. E, yani ben bunu komple kullanmaya kalksam herhalde bir kere kullanmada bütün saçımı biter diye düşünüyorum. Çünkü benim saçlarım çok gür. Şu anda tabii ki fön var. Normalde fönsüzken böyle Hagrid gibi geziyorum ve saçlarımı biraz da kısalttım, kestirdim. O yüzden de hani böyle size az gibi görünüyor olabilir ama aslında hani gerçekten çok hacimli ve yoğun saçlarım var. Dolayısıyla bu normalde benim saçıma çok yetmez. Yani ben alsaydım bunun büyük boyunu alırdım. Ama denemek anlamında küçük boyda tabii ki işimizi görür. Hem de bir görürüm. Ha, gerçekten harikalar yaratıyor mu? Bu paraya değer mi? Çünkü Olaplex gerçekten hani pahalı bir marka. Ee, Sephora'da şu anda Türkiye'de de satılıyor diye biliyorum ben bu ürünü.
E, dediğim gibi bu duş öncesi kullanılan, saçları böyle bakım yapan, güçle, güçle, güçlendiren, e, o kırıkları, işte yıpranmayı yok edeceğini vaat eden bir ürün. E, bunları da yine deneme videomda e, kullanıp hani şuraya bu yere koyacağım, izlersiniz ve sonrasında da uzun vadede kullanıp etkilerini sizinle paylaşıyor olacağım. Şu anda klima içeride çalışıyor. Ses gelmesin diye e, evde de annemle babam var, şu anda kapıyı kapattım. Çok terliyorum. Yüzümdeki şu parlama tamamen terle alakalı, makyajımla alakalı değil. Sabitleyicimi de sıktım, pudramı da sürdüm ama havalar gerçekten ekstra ekstra sıcak olduğu için e, o yüzden şu anda hani terliyorum. Lütfen bunun da kusuruna bakmayın. Biraz görüntü kirliliği yapıyor olabilirim. Ve Sephora alışverişim bu kadardı. Şimdi hemen hızlıca Korendi'ye girmek istiyorum. Yani yurt dışı alışverişi deyince yani sonuçta dışarıdan aldığımız markalarda bence bu videoya dahil edilebilir diye düşünüyorum. Şimdi bunları alalı bayağı oluyor. Hatta bu ürünlerim, yurt dışı ürünlerim gelmeden öncesini almıştım ama hepsini paket olarak gösteririm diye beklettim. Şimdi ne aldığımı birlikte hatırlayalım. Ee, öncelikle ilk markam Romand'in şöyle sıfır yedi numaralı bir tintinden almışım. Kim bilir nerede gördüm de aldım bilmiyorum. Ee, ya da Korendi'nin sitesine girip de beğenmiş olabilirim. Şöyle bir tonda böyle koyu gül kurusu gibi bir mat ruj. Şöyle hızlıca göstereyim size. Şöyle bir aparatı var. Bunları kullanmak için deliriyorum. Zaten Romand çok güzel bir marka. Böyle dışının süet gibi olmasını bilmiyorum, siz de kamerada görebiliyor musunuz? Eğer daha önce hiç kullanmadıysanız mutlaka bir bakın. Ambalajları efsane. Daha sonra Romand'den şöyle mini bir allık aldığımı hatırlıyorum. Better Than Cheek sıfır iki C sıfır iki Blueberry diye geçiyor. Bunun farklı tonları da vardı hatırlıyorum. Ben şöyle çok hani uçuk pembe aldım. Hani bu Korelilerin e, şey makyajları oluyor ya böyle hani cam cilt görüntüsünde sanki cildin kendi yansıması gibi olan bir şey. Bakın böyle çok tatlı bir pembe. Beyaz tenlerde daha güzel durabilir. Ben birazcık daha böyle hani buğday tenliyim. Ondan emin değilim ama hani çok beğendim. Bir de bu kadar açık pembe tonlu bir ürünüm yoktu. Yanlış hatırlamıyorsam alışveriş videomda Missha'dan buna benzer bir ürün aldım. Bu aralar böyle nedense koyular değil de biraz böyle makyaj koleksiyonumu açık pembelerde eklemek istiyorum. Daha sonra şöyle kutumu açtım. Birkaç aldığım şey daha var. Oo, neler almışım. Şu anda beraber bakıyoruz. Amuse markasından sıfır iki Healthy Cushion fondöten almışım. Ben daha önce arkadaşlar hiç cushion fondöten kullanmadım. Şu an bu bantlı, hiç açmayayım. Bunları zaten deneme videomda göstereceğim. Hatta şu an şunu düşünüyorum. Charlotte'larda da bir fondötenim var. E, Amuse'da da bir e, cushion fondötenim var. İkisini farklı videoya ayırabilirim. Çünkü sonuçta o fondötende yapacağım makyajla bunda yapacağım makyaj farklı olur diye düşünüyorum. Ee, dediğim gibi ben daha önce hiç cushion fondöten kullanmadım. Bu Amuse markasınınkini de çok merak ediyorum.
sıfır iki nollusunu almışım ben. Ve yine Amuse'un bu e, Jelly Ever After Gel Fit Tint'inden almışım. Bu da mı bantlı? Of ya, şu an bunları açmak o kadar zor ki makasım yok yanımda. Rengin adı sıfır altı Seoul Girl. Zaten ben e, bilmiyorum, Güney Kore'ye karşı inanılmaz büyük bir sempatim var. E, çok beğeniyorum. O ülkeye gitmek çok istiyorum. İzlediğim dizilerin, filmlerin etkisi tabii ki çok büyük, bunları söylememde. Yoksa nereden ne bileceğim, göreceğim. Ve onların yaptığı, ürettiği ürünler, makyaj stillerini de çok beğeniyorum. Ee, ben hatırlıyorum bunu sipariş ederken çok güzel renkleri de vardı bu jel tintlerin. Ama Seoul Girl adını görünce ya ben böyle dediğim gibi biraz böyle tasarım, isimler, işte ambalajlar, böyle şeyler beni çok çekiyor. O yüzden bunu aldım. Zaten altı da benim uğurlu rakamımdır. Bunların hepsini birleştirdiğinizde böyle obsesif bir alışveriş ortaya çıkıyor tabii ki. Ee, ve yine Amuse'un bu çok yönlü dudak kalemini almışım. sıfır dört Hippie Girl diye bir ton. Şurada şöyle görselini gösteriyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Böyle dudakta öncesi sonrasını yapmışlar resmen. Böyle çok tatlı. Sanki böyle dudak dolgusu yaptırmışsınız gibi bir etkisi var. Bu da yine bantlı. Birlikte bunları deneriz. Böyle güzel bir nude pembe gibi bir ton. Ardından Amuse'un şöyle ikili allıklarından vardı. sıfır üç Strawberry Balm almışım ama Lip and Cheek ürünüymüş bu. Hem dudağa hem yanağa uygulanabiliyormuş. Hatırlıyorum şöyle ikili olarak farklı tonlarda olanları da vardı. Ee, ben sıfır üç Strawberry olanını almışım. Daha böyle pembe ve lila karışımını almışım. Hem dudak hem yanak ürünü olması çok güzel. Özellikle yazın böyle şeyler çok pratik oluyor. Ürünlerim bitti ama kutunun içinde bir sürü böyle tester ürün koymuşlar. Gerçekten bu konuda Sephora'ya bu markalar lütfen birazcık örnek olsun. Şöyle Torriden diye okunuyor sanırım. Shooting Cream diye şöyle bir kremi var. Ee, etkisi nedir ne değildir bunları araştıracağım. Tester ürünler gerçekten çok işe yarıyor. Ben birçok aldığım ürünü tester üründen beğenerek almışımdır. Yani bir şeyleri görerek, test ederek. Yoksa adını sanını duymadığımız bir sürü marka var. Her birini de bulmamız ya da güvenmemiz, o anda hemen gördük alalım çok zor. O yüzden bunlar gerçekten çok önemli. Şöyle Waterproof Sun diye bir krem var. Şöyle göstereyim. Bu da böyle güzel bir kreme benziyor. Purito markasının bu da e, güneş koruyucusu. İkisi de Centella Asiatica, ha, farklı yapılarda. Biri nemlendirme özelliği var. Biri de herhalde renk tonu eşitliği özelliği var. Şöyle güneş koruyucularını vermişler. Gerçekten mükemmel. Kore'de alışverişim de bitti. Sona doğru yaklaşıyoruz.
Bu senenin ikonik, yani şu anda ikonikleştiğini düşünüyorum ben. Ee, yeni popüler olan bu, e, Crocs'ların hafif, böyle hafif değil aslında, bazıları bundan daha fazlası da var. Böyle platform topuklu olanları çıktı. Şu an bizim ülkemizde de satılıyor. Ben İstinye Park'taki Crocs mağazasına gittiğimde, e, bu modeller vardı. Bu Crush Clog diye geçiyor. Adını şuraya yazarım. Ee, şimdi öncelikle ayakkabıyı bir çıkarayım. Ayakkabı diyorum çünkü bence bunlar artık terlik gibi değil de ayakkabı gibi de sandalet gibi de giyilen, e, ayakkabılar. Ee, şimdi bunun siyahı, beyazı, kremi, bir de böyle, e, pudra pembesi gibi bir rengi vardı. Bunun internetteki adı Pink Quartz diye geçiyor. Yani pembe kuars. Ben böyle doğal taşlara falan da çok fazla böyle, e, zaafım var. Zaten biliyorsunuz takı sistem var. Doğal taşlarla da çok ilgileniyorum. Enerjilerine, etkilerine çok inanıyorum. Renk tonuna verdikleri isim Pink Quartz. Yani bence çok çok güzel. Ee, bizim ülkemizde bunun otuz altı otuz yedi olarak zaten ikili ikili numaralar gidiyor. Yoktu. Stock out. Mağazada da sordurdum. Ne zaman geleceği belli değil. Online sitesinde yok. Ve tabii ki eşime bunu hemen baktırttım ve yurt dışından aldırdım. Yoksa bu rengi bizim ülkemizde de var ama numarası yoktu. Sizin eğer ayağınız otuz sekiz otuz dokuz ise kırk kırk bir ise artık hani belki bulabilirsiniz. Ben özellikle böyle pudra pembesi tercih ettim. Çünkü bence bu ton, e, kremi de var ama bence bu ton çok daha güzel duruyor. Yani, e, her şeyin altına güzel gidiyor. Soft bir ton olduğu için her şeyle çok güzel yakışıyor. E, dediğim gibi hani ben buna mesela şey takmayı düşünmüyorum. İşte buralara böyle süslü şeyler takıyorlar ya. Mesela bunu sade bırakırım diye düşünüyorum. Daha hiç giymedim. Zaten görüyorsunuz. Yaz bitecek. Bakalım ne zaman giyeceğim. Yurt dışı alışverişim bitti. Son bir ürün göstereceğim. Ee, saçımı ben daha yeni boyattım. Zaten görüyorsunuz şöyle ışıltılarını. Ee, çok çabuk dolaşıyor. Boyatmadan dolayı da bir yıpranıklık oluyor tabii ki. Şu an böyle kuaförden çıktığım gibi görüyorsunuz. Ama bir yıkandığı zaman bu saç tabii ki böyle olmayacak. Mutlaka bir şekillendirici bir şey yapmam lazım. Ee, kuaförümün bana önererek sattığı bir ürün var. Şöyle markanın adını gösteriyorum size. Bu mor maske. Mor şampuan değil, mor maske. Mor şampuan da kullanabilirsiniz. Ama daha fazla yoğun etki, daha çabuk o işte turunculaşma, yeşillenmeyi ortadan kaldıracak ve ben biraz daha böyle soğuk sarılar attırdığım için o renk tonunu koruması, Yıpranmaması ve yumuşacık yapması için saçı, e, kuaförüm bana hani şampuandan ziyade maskesini kullan dedi. Haftada bir kullanacaksın dedi. Bunu sekiz yüz lira gibi bir fiyata aldım. Bilmiyorum internet sitesinde de hani bu fiyatta mıdır, nedir ne değildir bilemiyorum. Ama hani size şöyle ürünü bir göstermek istedim. Eğer benim yapıda benim gibi saçlarınız varsa ve ne kullanırsanız kullanın hiçbir işe yaramıyorsa, e, o doğallığı, hani sürekli kuaförlerde de bakım yaptırmak maliyetli oluyor. O yüzden bu ürünü de size şöyle bir göstermek istedim. Sıcağı sıcağına elde etmişken. Şöyle bakıyorum, göstermediğim hiçbir ürünüm yok. Ee, umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Ee, zaten aldığım ürünlerin hepsini deneyerek sizinle paylaşacağım, göstereceğim. Ee, aşağı yorum olarak ürünlerimle ilgili bir şeyler yazarsanız çok mutlu olurum. Ya da almamı istediğiniz, denememi istediğiniz şeyler varsa onları da mutlaka yazın. Okuyorum. Her birine de elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz birçok takipçim buna şahit aslında. Çok teşekkür ediyorum beni desteklediğiniz için. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.